Necaseti temizleme yollarından yani mutahhirattan yedincisi pislenen bölümü atmaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelerek bir farenin donmuş bir yağın içerisine düştüğünü ve orada öldüğünü dile getirdiler. Resulullah Efendimiz ise fareyi ve etrafını kazıyarak atın, geri kalanını ise tüketin buyurdular. Bu Buhari hadisine göre cumhurun geneli katı şeylerin içerisine düşen necasetin kazıyarak temizlenebileceği hükmüne varmışlardır. Aynı şey sıvı şeyler için söz konusu değildir. Sıvı şeylerin temizlenmeyeceği görüşü cumhurun ittifak ettiği bir meseledir. Fakat Hanefi mezhebinde sıvı şeylerin ise üç katı su ilave edilerek temizlenebileceği görüşü mevcuttur kardeşlerim.